Ankara'da avukatlık mesleği icra eden Mehmet Bey ve Ahmet Bey ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Efendim, adil yargılama sürecini hızlandırmak ve güçlendirmek için başarılı avukatlara her daim ihtiyacımız var. Bizler de bugün Ankara'da oldukça başarılı bir ismin konuğuyuz. Yanımızda Mehmet Emin Tatlıpınar var. Nasılsınız Mehmet Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok kutsal bir mesleği aslında icra ediyorsunuz. Bu alanda başarılı işlere de imza attınız. Biraz sizi yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben avukat Mehmet Emin Tatlıpınar, Miat Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'nun kurucu ortaklarından birisiyim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzun yıllar görev yapmayı mütakip emekli oldum ve şimdi serbest avukatlık mesleğini icra etmekteyim. İnşallah yakın zamanda da siyaset hayatına atılıp devlet hizmetine kaldığım yerden devam etmek istiyorum.
Evet, e, tabii kariyer planlarınızı yaparken bir taraftan da koştur koştur davalara gitmek durumunda kalıyorsunuz.
Evet.
Genelde ne gibi davalara bakıyorsunuz?
Müvekkillerimize her türlü hukuki danışmanlık ve avukatlık hizmeti veriyoruz. Ee, özellikle kamu hukuku davalarına bakmaktayız.
Evet, hiç vakit kaybetmeden aslında şu anda izleyicilerimizin en merak ettiği konulardan birini size sormak istiyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda kira düzenlemeleriyle ilgili çok farklı yasalar da çıkmaya başladı.
Hı hı, evet.
E, hiçbir mağduriyet olmaması adına, haklarımızı da bilmek adına neler söylemek istersiniz?
Şöyle, öncelikle haksız kira artışlarına yönelik yapılan yeni düzenlemelerle birlikte bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar yapılacak olan yeni tüm kira sözleşmelerinde kira artış oranı yüzde yirmi beş olarak belirlendi. Buna istinaden artık ev sahipleri kiracılarına bu kira artış oranının üzerinde zam yapamazlar. Yine ona keza ev sahipleri kiracılarına on yıldan önce tahliye davası, beş yıldan önce kira tespit ve artış davası açamazlar. Yine ev sahibi evinde ben kendim oturacağım, oğlum kızım oturacak gibi gerekçelerle bir tahliye talebinde bulunursa o evi üç yıl boyunca bir başkasına kiraya veremez.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ankara'da uzun süredir işin layıkıyla yapan bir ismin konuğu olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda avukat Mehmet Emin Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.